Oğlum T C'ye attım ha, gördün değil mi? Kart numarasını attım. Oğlum gözünü seveyim bak. Böyle şey yapma ha. beş dakika var. Alican'a söyle o da girsin. Hızlı olun oğlum bak, yirmi dakikada aldık aldık alamadık. Bugün de gitti. Hadi. üç yeter mi ya? Oğlum iPad'i de ver. Oğlum sen hala olayın ciddiyetinde değilsin ha Deniz. Allah Allah, arabayı alacağız diyoruz ya bugün. Bak biri kapanıyor biri açılıyor ya. Bu sefer kesin aldım bak. Bu sefer geldi. Hadi oğlum. Oğlum bir yardıma gelin ya. Dört tane birden ekran bakıyorum Deniz ya. Oğlum Fuat arama arama. Gitti. Beş dakika geçti abi, alamadık. Beş dakikadır hiçbir şey açılmadı ya. Rezil oluyoruz. Para, paramızla rezil olduk yemin ediyorum ya. Deniz bu karıştı. Deniz bir gel.
Tamam hallettim baba.
Hallet ver. Ya siteden çıkmışsın ama ya. Sonuçları göster göster. Göster babam göster. Hadi. Lan göstersene oğlum. Karıştı. Her şey karıştı. Alo. Fuat ne yaptın oğlum? Yok değil mi bir şey? Alican ne yapmış? Oğlum niye girmemiş Alican ya? Oğlum burada bir tarafımı yırtıyorum. Dört tane ekran başındayım burada ya. Tamam abi kapat. Kapat, yarın yine deneyeceğiz. Bir şey söyleyeceğim. Fehmi'ye de at benim şeyi. Kart numarasını falan Fehmi'ye de at. O, o da deneyecek yarın. Böyle beraber hep beraber deneyeceğiz yarın, tamam mı? Böyle böyle alacağız oğlum. Başka türlü olmuyor. Hadi kapat. Allah kahretsin ya.